Derin denizlerin altında bir sessizlik yatıyor. Binlerce yıl önce maviliğin kalbinde bir şehir parlıyordu. Adı Atlantis. Sonra bir felaket. Dev dalgalar şehri yutarken tapınaklar birer birer çöktü. O an tanrılar sustu. Sadece deniz konuştu. İnsanlar sokaklarda çığlık atıp kaçış yolu arıyordu. Ama nafile deniz üzerlerine kapanıyordu. Gökyüzü ateşle parlıyordu. Kurtuluş yoktu. Sonra sessizlik çöktü. Ne bir ses, ne bir nefes kaldı. Atlantis, suyun soğuk kollarında sonsuza gömüldü. Yüzyıllar sonra bir dalgıç derinliklere indi. Taştan yüzler ona baktı. Geçmiş yeniden nefes aldı. Belki Atlantis hiç kaybolmadı. Sadece hatıralarımıza gömüldü. Gerçek ile efsane hala aynı suda yüzüyor.